İç Anadolu'da Cihanbeyli, Bozok Haymana, Obruk Uzunyayla, Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan, Akdeniz'de Taşeli, Feke, Güneydoğu'da Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır, Marmara'da Çatalca, Kocaeli, Gelibolu, Biga, Ege'de Yazlıkaya, Uşak Dağları üzerindeki platolar, Karadeniz'de Canik, Giresun Dağları üzerinde bulunan platolar, Perşembe Yaylası.
Güzellikler seninle her yer cennet olur. Doğanın renklerinde kaybolurum özgür ruhlarla. Güzellikler seninle bütün yürekler coşar. Türkiye'nin lokması gözlerimdeki ateştir. Ateştir.